Sprunki'de bir başka mükemmel gün. Herkes şarkı söylüyor, dans ediyor ve eğleniyor. Ah, ama ben olmadan. Neden bu kadar farklı olduğumu bilmiyorum. Ama diğerleriyle asla uyum sağlayamadım. Diğerleri gibi şarkı da söyleyemiyordum. Uzun zaman sonra Sprunki şarkısına katılmaya karar verdim. Ama her şey planladığım gibi gitmedi.
Gray, o da neydi?
Ben sadece sizin gibi şarkı söylemeye çalışıyordum.
O şarkı söylemek falan değildi. Sen söyleyene kadar ben osurduğunu sanıyordum.
Üzgünüm çocuklar.
Sorun değil ama artık sessiz kal, tamam mı? Şarkınla herkesi zehirliyorsun.
Tamam. Peki, nasıl şarkı söylenir bilmiyorum. Sprunki'de diğer insanlar sürekli mutlu kalabiliyor. Ama ben her zaman üzgündüm. Keşke ben de onlar kadar mutlu olabilseydim. Ama çok fazla derdim var. Ve hayatımda her şey ters gidiyor. O günden sonra günlerimin çoğunu yalnız geçirdim. Etrafımda hiç kimse yokken daha güvende olacaklardı.
Neye bakıyorsun sen ha?
Ee, e, hiçbir şey. Sadece şarkınızı dinliyordum.
Şarkı söylemeyi beceremiyorsun seni ezik. O yüzden denemeyi bırak.
Seni asla aramıza almayacağız.
Hayır, şarkınıza katılmak istemeyeceğim.
Buradan defol git.
Hey! Grey'i yalnız bırakın. O sizi hiç rahatsız etmedi.
O havamızı mahvediyor.
Sen de benim havamı mahvediyorsun.
Pekala çocuklar, hadi başka yere gidelim. Bu salyangozları bırakalım.
Seni rahatsız ettikleri için üzgünüm. Buradakiler o kadar mutlu ki üzülmek nedir bilmiyorlar. Özür dilerim.
Ben depresif biriyim. Hiç kimse beni sevmiyor. Ben... E,
Ben seni seviyorum.
e, e, bekle. Gerçekten mi?
Benimle pikniğe gelmek ister misin? Ben ısmarlıyorum.
Wenda bana nazik davranan tek kişiydi. Ve çok kısa bir sürede benim en iyi arkadaşım oldu. En azından bir süreliğine.
Vay vay vay. Bir partimiz mi var?
Kesinlikle. Ee, evet var. Katılmak ister misin?
Bu adam hakkında gerçekten kötü bir hisse kapıldım.
Ama sen herkes hakkında kötü bir hisse kapılıyorsun. Hadi gel, biraz yemek al. Utanmana hiç Yok.
Ee, şey, ben gitsem iyi olacak.
Ay Gray, biliyorsun ki sen benim en iyi arkadaşımsın. Başkalarının seni sevmesini bekleme. Kendine eğlen.
Hey adamım, adın ne?
Bana genelde Black derler.
Renk eksikliğin göz önüne alındığında mantıklı bir isim. Tanıştığımızda mı?
Her şey yolunda mı dostum?
Gray, bekle, dur.
Neden? Beni daha fazla zorbalamak için mi buradasın?
Hayır, sanırım Black hakkında düşündüklerin doğru. O onda bir şeyler var, buna yemin ederim.
Evet, seni Sprunki'ye getiren nedir? Burada pek ziyaretçimiz olmuyor.
Ben rüzgarın götürdüğü yere gidiyorum.
Oh, endişelenme, ben hallederim. Burada ne? Bana ne oluyor?
Oren, iyi misin? Ben farklı hissediyorum.
Şapkamı hemen geri ver Rarity.
Asla.
Rarity, Oren, durun. Ne yapıyorsunuz siz?
<laughs> Hmm, evet, içindeki öfkeyi serbest bırak. Mükemmel çalışma. Vasat durumdaki arkadaşlarından çok daha güçlü olduğunu görebiliyorum.
Daha çok yok etmek istiyorum.
Wanda değil mi? Eğer bana katılırsan kalbinin istediği gibi yok etme fırsatı bulacaksın. Bu dünyayı yönetme misyonunda bana yardım eder misin?
Evet, Sprunki düşmeli.
Wanda, bu delilik. O asla kimseye zarar vermez. Ona yardım etmeliyim. Arkanda. Koşmalıyım. Bir yer bulmam gerek. Ha?
Hayattasınız.
Zar zor. Ben çok yara almadan çıktım ama Gornold ve Clark o kadar şanslı değillerdi.
Ben kaçtıktan kısa bir süre sonra Wenda beni yakaladı.
Ve Black kafama sertçe vurdu.
Neyse ki kaçarken onları buldum. Eğer bulamasaydım her şey çok daha kötü olurdu. Ve şu anda deha bilgisayar beynimi intikam planı hazırlamak için kullanıyorum.
Hala Black'in neden bunu herkese yaptığını anlamadım.
Kesinlikle şapka olmalı. Kim şapkaya dokunursa dönüşüyordu. Bu kesinlikle şapkanın güç kaynağı olduğu anlamına geliyor. Yani Black'i yenip şapkayı yok edersek kasaba normale dönebilir. Ama bu demek oluyor ki Wenda'yı da yenmeliyiz.
Wenda'ya zarar veremeyiz. O bizim arkadaşımız.
Artık değil.
Wenda lütfen, bu sen değilsin. Sen bir katil değilsin. Bunu yapmayı kes.
Sakin ol tatlım. Beni tanımıyorsun. Ben Carnage. Ben ölümüm. Buradan defol git.
Özür dilerim, seni rahatsız ediyorlardı. Bana piknikte katılmak ister misin? Hesap bende. Ne? Ne oldu?
Black Sprunki ele geçirdi ve sen...
Ve sen Sprunkill'leri öldürdün.
Ben, ben bunları bilerek yapmadım. Yemin ederim bilerek yapmadım.
Bize Black'i tamamen yok etmemizde yardımcı ol. Her şeyi normale döndürmek için tek şansımız bu.
Elimden gelen her şeyi yapacağım.
İşte bu. Gerçekten içeride olduğunu biliyordum.
Onlara ne oldu? Ben ne yaptım?
Bunun hakkında düşünme Wenda. Başka bir sorunumuz var.
Vay, etkilendim. Açıkçası bu kadar uzun süre hayatta kalacağını düşünmemiştim. Ve Wenda, tatlım, sana ne oldu, güçlerini kaybetmişsin.
Benim gücüm yok etmek değil. Benim gücüm arkadaşlıktan geliyor ve sen onu benden aldın.
Ve bunu tekrar yapacağım. Sadece beni izle. Başlıyoruz Black. Seni bir kez ve herkes için alt edeceğiz. Ben olsam bu kadar emin olmazdım seni küçük çamaşır makinesi.
Bu da ne böyle?
Hiçbir önemi yok. Sadece yapmam. Aa!
Funkbot, hayır. Bütün suç benim.
Bunun için zamanımız yok. Savaşmalıyız.
Benim güzel Wenda. Yanıma dönmeyecek misin? Karanlık tarafa.
Asla dönmeyeceğim.
Ne yazık ki bu konuda pek bir seçeneğin yok.
Hayır. Şiddeti daha fazla şiddetle durduramazsın.
Ne konuşuyorsun sen be? Onu bıçakla. Hadi Grey.
Biliyorum, bizi dövüşmeye zorluyor. İçimizdeki öfkeyi serbest bırakmamızı istiyor. Onu yenmenin tek bir yolu var.
Bunu sen yaptın Gray. Beni kurtardın.
Herkesi kurtardın.